Herkese merhaba. Ben Sivas Cumhuriyet Üniversitesi 2. Öğretim Bilgisayar Mühendisliği Bölümü öğrencisiyim. İsmim Furkan Kadir, numaram 2020 141 30. Bugün elektronik devreler ve tasarım dersinin birinci ödevini yapacağız. Ödev konum süperpozisyon teoremi. Benden süperpozisyon teoremi kullanarak bana verilen devreyi çözümlemem isteniyor. Bunun için ilk olarak bu teoremi kullanarak yeni devre modellerini çizmek. Burada dikkat etmem gerekenler devredeki kaynakların bağımsız kaynaklar olması. Bunlar gerilim ve akım kaynakları. Bağımlı kaynakları olursa sorun yok. Devre yine normal şekilde çözümlenebiliyor. Bir de kaç tane akım varsa ona göre devre çizilip çözümleme öyle yapılıyor. Bende iki tane kaynak var. Gerilim kaynakları. Bu arada gerilim kaynağı verilmişse devrede bir tanesi kısa devre yapılır ama akım kaynağı verilmişse bu açık devre yapılır. Ben önce iki tane devremde ilk B2'yi kısa devre yapacağım. Sonra B1'i kısa devre yapıp ölçümleri öyle birleştireceğim. Öncelikle eşdeğer direnci bulmam gerekiyor. R1 seri bağlı, R2 ve R3 birbirine paralel bağlı. Burada eşdeğer direnç R1 4 ohm. Burada R2 R3 çarpımlarına bölümleri oluyor. Buradan eşdeğer direncim 4,66 ohm. Eşdeğer akımım V eşittir I çarpı R formülünden bulunacak. Gerilim kaynağım 28 volt. Eşdeğer akımım çarpı eşdeğer direnç. Buradan eşdeğer akımım 6 amper çıkıyor. Eşdeğer akımım bu kol üzerinden 6 amper geçiyor. Buradan hem aşağıya hem sağa doğru devam ediyor. Burada paralel oldukları için doğru orantıda bölüşüyorlar. Burada oranları 1 olacak şekilde bölünüyor, parçalanıyor. Burada I2'yi bulmam için R3'ün direnci bölü toplamları olacak. Çünkü oranları 1 gelecek. Burada R3'ün direnci 1, bölüm ikisinin toplamı 3 ohm çarpı eşdeğer akım. Buradan I2 2 amper geliyor. Aynı şekilde I3'ü bulmak içinse R2'nin yani 2 ohm bölü 3 olacak. Burada çarpı 6 amper. Buradan 4 amper geliyor. Bu ilk devrem içinde. İkinci devrem için B1'i kısa devre yapıyorum. Eşdeğer direncim bu sefer buradan başlıyor. R3'üm seri bağlı. R1 ile R2 birbirine paralel bağlı. 1 artı çarpımlarına toplamlarından burası 4 bölü 3 geliyor. Bu da 2,33 ohm oluyor.
Eşdeğer akım için yine aynı şekilde gerilim kaynağım 7 volt. Eşdeğer akımım çarpı eşdeğer direnç. Buradan eşdeğer akım 3 amper geldi. Burada bu sefer R3 direncim, yani gerilim kaynağı böyle geldiği için şu şekilde buradan aşağı inecek. Buradan sola devam edecek. Buradan geçen akım benim eşdeğer akımım, yani 3 amper. Bu R3 olacak. R3'üm 3 amper. R2 için gelen akım burada paralel bağlı oldukları için aynı şekilde bölünecek. R2'yi bulmak için R1 bölü toplamları, bu da 2 bölü 3 çarpı eşdeğer akım. Buradan I2'm 2 amper geliyor. R1'i bulmak içinse R2'nin direnci bölü toplamları 1 bölü 3 çarpı eşdeğer akım 1 amper geliyor. Bunları tabloda yerine yazacak olursam B1 için B1 soldaki I1'im 6 amper, I2 bakalım 2 amper, I3'üm 4 amper. B2 için I1'im 1 amper. Burası 1 amper. I2'm 2 amper. I3'üm ise 3 amper gelecek. Toplamlarını bulmam içinse iki direnci tek bir direnç olarak düşünmem gerekiyor. Çünkü normalde gerilim kaynakları bağlı. Bunlar aynı yönlü olduğu için bunları çizerek göstereceğim. Şu şekilde I1 için şu R1'den geçen akımları göz önüne alacağım. Burada R1 böyle sağ tarafa, buradaki R1 sol tarafa doğru. Buradaki bakalım I1 6 amper. Burası 6 amper. Burası 1 amper. Buradan 5 gelecek. Hatta şuraya yazayım. I2 içinse ikisi de aşağı yönlü olduğu için 2'ye 2, ikisi de toplanacak. Buradan 4 gelecek. I3 akımı içinse bu sağ, bu da sola doğru yine aynı şekilde. Burası sağ, burası sol. Buradan 1, buradan da pardon, buradan 4, buradan da 3. Burası 2 olacak, pardon 1 olacak. 1 ohm buradan gelmiş olacak. Bunu Tinkercad üzerinden karşılaştıracak olursak bu benim B1 devrem. Bu da B2 olması lazım. Aynen. Başlattığım zaman R1 direncim 6, R2 2, R3 de 4 miliamper gözüktü. Ben de 6, 2 ve 4 bulmuştum. Bu B1 için de B2 için bakalım. 1000 mikrofarad, bu da 1 miliamper yapıyor. Bu hangisi? Bu dördüncü olan. Yani R1'im 1 mikro ohm. Nerede? Burada. Aynen. I1'im 1 miliamper, I2'm 2 miliamper, I3'üm de 3 miliamper oldu. Bu şekilde. Toplamlarını ise şu şekilde yaptım. Breadboard kullanmadım burada. Gerilim kaynaklarını bağlayarak bu şekilde devreyi elde ettim. Burası 5 miliamper, 4 miliamper ve 1 miliamper olarak gözükmüş. Bakalım, ben de I1'i 5 miliamper, I2'yi 4 miliamper, I3'te 1 miliamper olarak hesaplamıştım. Ödevim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.